La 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 la. La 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 la. Dun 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 dun. Ey bum bum du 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 dun dun. Ay beynim yandı, bu kadar şarkı yeter. Hemen şuraya koyayım kulaklığı. Nerede benim sehpam? Ay sehpayı kaldırmıştım doğru, şuraya koyayım bari. Heh, tamam çıktı. Aa, benim telefonum nerede? Telefonsuz yaşayamam. Telefonum nerede benim? Bulmam lazım. Acilen bulmam lazım. Telefonsuz olmaz. Telefonsuz gün geçer mi? Telefonsuz insan yaşar mı ya? Dün gece yanımdaydı. TikTok izliyordum en son. Nerede olabilir? Yatağın içine bakayım bari. Bakayım şu yastığın altına. Heh, tamam işte burada. Tamam, hemen takipçi sayıma bakmam lazım. 2 milyon, tamam o da iyi. Yalnız bir yılda anca 2 milyon mu olabildik yani? Daha da yükselebilirdik. Neyse biraz bilgisayara gireyim bari, ne yapayım. Hangisine girsem? O piti piti, karamel sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Aa, bence tekerlemeyi boş ver. Hemen anket sormam lazım şuradan. Evet, tamam. Arkadaşlar evet size soruyorum. Sizce YouTube'a şu bilgisayarımdan mı gireyim? Yoksa bu bilgisayarımdan mı gireyim? Anketin cevaplarını bekliyorum. Tamam, hemen şuradan da yayınlayalım. Evet tamam, bekleyelim sonucu. Ben büyük bilgisayarı istiyorum. İnşallah büyüğünü seçerler ya. Gerçi ikisi de aynı ama olsun. Şimdi ben de biraz oturayım şurada. Hop. Aman evi toplayacağıma oturur şurada film izlerim. Ay ne kadar acıklı bir filmdi. Neyse kapatabilirim artık. Allah'ım ağlayacağım şimdi. Neyse. Telefonum nerede yine benim Allah'ım? Heh, buradaymış. Tamam. Hemen şuradan anket sonuçlarını açayım. Tamam. Aa, bu bilgisayar çıktı. Tamam, bunda da yaparız artık. Hemen şuradan gireyim. Ne? Olamaz. Yapmayın bunu bana. Gizem 3 milyon mu olmuş? Ama benim Gizem'i geçmem lazım. Biz Gizem'le yarıştayız ama. Uf, Gizem yaptın yine yapacağını ya. Hemen video çekmem lazım benim. Ben 2 milyonla kalamam o 3 milyonken. Allah'ım gece de olmuş. Ben gece gece ne videosu çekeceğim? Neyse şu dolaptan kameramı alayım. Hangi dolaba kaldırmıştım? Galiba odadaki dolaptaydı. Evet şurada üstünden alayım hemen. Tamam evet elime aldım. Şimdi akşam vlog mu çeksem, ev rutini çekeyim. Evet ev rutini. Tamam o zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün ev rutini çekiyoruz. Kısaca evimi tanıtayım.
Oh, video bitti. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Hemen videonun editini yapmam lazım. Edit bilgisayarına gireyim. Şunu da kapak fotoğrafı yapalım pandayı. Çok tatlı olacak. Evet. Tamamdır. Oh, videoyu editledim ama gözlerim ağrıyor. Ay, gözlerim ağrıyor. Böyle oldu ki. Biraz uyumak lazım galiba. Saat kaç olmuş? Hemen şuradan bakayım. <gasps> Ay, saat gece 2 olmuş. Benim sabah işlerim var. Benim uyumam lazım. Ay, sabah olmuş. Ay, gözlerim çok ağrıyor ya. Ama hemen benim yorumlara bakmam lazım. Yorumları vaktinde kalplemezsem bu Gizem artık 4000 5000 de olur. Bilgisayarı da açık bırakmışım. Neyse, hemen şuradan yorumlarıma bakmam lazım. Ah, gözlerim. Gözlerimi açamıyorum ki yorumlara bakayım. Bilgisayarı kapatayım bari. Elimi yüzümü bile yıkamıyorum kaç yıldır ya. Artık o kadar telefon, tablet elliyorum ki yani. Telefon, tablet bağımlısı oldum yani. Gözlerim bir acayip oldu. Ay, inşallah kör olmamışımdır, şaşı olmamışımdır ya. Bir şeyler yiyeyim, acıktım. Ay, burada da pizza çürümüş. Çürümüş pizza da olur mu onu bile bilmiyorum. Aklım yok. YouTuber olmak için okulu bile bıraktım. Ama Gizem beni geçiyor öyle mi? Benim o Gizem cadısını geçmem lazım. Ah Gizem cadısı ah. Kızıl şeytan. Ne yapacaktım ben? Heh, video yorumlarıma bakacaktım. Hemen şuraya oturayım, bir yandan elma yiyeyim, bir yandan da video yorumlarına bakayım bari. Aa, yüzsüz Gizem'e bak. Hii, yüzsüze bak. Allah Allah. Gelmiş bir de videoma yorum atmış ya. Ben senden daha güzelim. Benim kanalım daha güzel. Hii, sen görürsün kız cadı. Evet. Bugün kendimi baştan yaratacağım. Bunu sen istedin Gizem. Hemen şuradan dişlerimi fırçalayayım, saçımı falan tarayayım. Nerede benim fırçam? Tamam, dişlerimi fırçaladım. Şöyle ellerimi de yıkayayım. Heh. Şimdi de makyaj vakti. Makyaj malzemelerimi de alayım. Evet, makyajım da bitti. Makyaj oldu olmasına da yani. Şimdi Gizem'in gözleri mavi. Ben de bir lens taksam iyi olur. Ay, şimdi ben de mavi yapmış olmayayım. Şöyle yeşil takayım da. Heh, kopyacı derler sonra. Şimdi bir saçlarımı bakım yaptırmaya giderim. Ondan sonra bir kıyafet seçerim. Olur yani ya inşallah. Şimdi hemen şuradan çıkalım. İnşallah yetişirim ya. Şimdi yolda da story atmak isterdim ama kaykayımla gidiyorum. Fakir derler bana, fakir derler. Vallahi takipçi sayımın düşmesini istemem. Şu Gizem cadısını geçeyim de. Önceliğimiz kuaför. Hadi bakalım.
Ay açıyorum gözlerimi. Oldu mu gerçekten? Ay açıyorum. 3, 2, 1. <gasps> Bu ben miyim? Ay. Ay gerçekten çatlayın bakalım. Gizemi çatlatacağız. Çek. Hemen şurada bir tane story atayım. Evet. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saçlarımı boyattım. Kuaförüm burada yanımda şu anda. Kuaförüm benden çok memnun. Ben de ondan çok memnunum. Gördüğünüz gibi saçlarım mükemmel oldu. O zaman değişimime devam ediyorum. Evet, son olarak da kıyafet kaldı. Parasını ödedim zaten. Şimdi şuradan da kıyafete baktık mı tamamdır. Ay şuraya bak, mükemmel kıyafetler var. Ben şimdi buradan ne güzel de giyinirim. Çatla Gizem cadısı, çatla.
Ha hayt, işte bu, işte bu benim.
Ben de kendimi bir şey sanmaya başladım. Vallahi kendimi şu anda yani en üst model bir insan gibi görüyorum. Şimdi hemen story atmam lazım. Ay konuşmam bile değişti.
Değiştim çek.